Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyet, demokrasilerin gelişmiş olduğu ülkelerdeki devlet biçimidir. Cumhuriyet, monarşi ve oligarşi kavramlarının karşıtı bir yönetim biçimidir. Cumhuriyet yönetim biçiminde egemenlik hakkı kral veya padişahların değil, milletindir. Cumhuriyet, ulusun egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı devlet biçimidir. Cumhuriyet, aynı zamanda kişilerin de birey olarak bağımsızlaştığı ve özgürleştiği bir rejimdir. Cumhuriyet, sağlık, eğitim hakkı ve yaşama hakkıdır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verir. Din ve vicdan özgürlüğüdür. Cumhuriyet, düşünce, toplantı ve gösteri özgürlüğüdür. Basın özgürlüğüdür. Cumhuriyet rejimlerinde yargı yetkisi tam bağımsız mahkemeler aracılığıyla kullanılır. Cumhuriyet yönetimi hukukun üstünlüğüne dayanır. Herkes anayasa ile bağlı ve kanunlar önünde eşit haklara sahiptir. Türkiye yüz yıldır bu yönetim biçimiyle yönetilmektedir. Anayasamızın birinci maddesi değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. yüz yıldır böyledir, yüz birinci yıl ve bin yıl böyle kalacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk önderliğinde onun silah arkadaşları ve yürekli bir milletin büyük bir bağımsızlık inancıyla kurulmuştur. Uğruna bunca kan dökülen ve sonunda Cumhuriyet'in ilanı ile biten bu bağımsızlık savaşının değerini gelecek kuşaklara aktarmak boynumuzun borcudur. yüz birinci yıla giren bu cumhuriyetin binler yaşaması için yeni nesle düşen görevler bellidir. Bilime inanan bir toplum olmak için çalışmak, sanat ve edebiyatta çığır açmak, teknoloji kullanan ve üreten bir ülke olmak, Sporun bedensel ve zihinsel gelişimine inanmak ve uygulamak. Tarih bilgisini günümüzü yorumlamak için fırsat olarak görmek. Kendi değerlerini bilen ve bu değerlerle gurur duyan bir millet olmak. Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh kavramına gönülden inanmak. Yüz yıl bunun inancıyla yaşadık ve yaşıyoruz. Yüz birinci yılda ve bin yıl böyle yaşayacağız. Yaşasın Cumhuriyet!